Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bugünkü videomuzda Sadhguru gençlerle yaptığı bir söyleşide soruları cevaplıyor. Gelen soru şu şekilde. Merhaba Sadhguru, oldukça zor bir ailede büyüyen bir arkadaşım var. Ailesinin içinde oldukça gergin bir ilişki vardı. Sürekli kavga yaşanıyordu ve sevgiden yoksun büyüdü. Yıllar boyunca bu arkadaşım giderek sessizleşti ve içine kapandı. Artık sevgiye ve ilişkilerin gücüne inanmıyor. Sorum şu olacak. Böyle zararlı ilişkilerin bizi etkilememesi için neler yapabiliriz? Sadhguru bu soruya şu şekilde cevap veriyor. Herkes kendi dertlerine belirli mazeretler buluyor. Benim ailem bu şekildeydi, o nedenle ben de bu şekildeyim. Evet, bu değiştirilemez. Çünkü biz ebeveynlerimizi şu an değiştiremiyoruz. Şunu anlamanızı istiyorum. Özellikle hayatta zor durumların içinden geçtiyseniz, hatta inanılmaz zor durumların içinden geçtiğinizi düşünelim, diğer insanlara göre çok daha kısa bir sürede bilge bir yapıya bürüneceğiniz gerçeği önemli değil mi? Diğer insanlardan kastım konfor içinde büyümüş ve bu tarz şeyler görmemiş insanlardır. İşte bu insanlara göre çok daha bilge olmanız önemli değil mi? Ama hayır, onun yerine siz yine de dertli bir insan olmayı seçiyorsunuz. Şu kadarını anlasak yeter. Sizin bir zekanız var ve bu zeka ile başkalarının kötü bir şekilde yaşadığını kolaylıkla görebilirsiniz. Peki bu zekanız nasıl olur da kendinizin şu an kötü bir şekilde yaşadığını göremez? Ve nasıl olur da eğer kötü bir şekilde yaşıyorsam bunun nedeni yine benim demezsiniz? Bunun nedeni temel bir bütünlüğe sahip olmamanız. Çünkü belki farklı farklı durumlar, olaylar başınıza gelecek. Her birimiz için bu durum ve olaylar olmaya devam edecek. İşin doğrusu da şu. Eğer bu dünyada ne kadar çok bir şey yapmak istersen, o kadar çok çirkin durumlarla ve olaylarla karşılaşacaksınız. Bunu sevin ya da sevmeyin. Bu böyle olacaktır. Kötü durumlarla karşılaştınız diye siz de kötü mü olacaksınız? Yoksa bunu kendiniz için gübre gibi kullanıp sonrasında harika bir çiçek olarak mı açacaksınız? Bu sizin yapmanız gereken bir seçim. Bizi inciten her şey ve başımıza gelen negatif şeylerin hepsinin ardından bu durumlardan daha bilgece çıkmak ya da yararlı bir şekilde çıkmak her zaman sizin seçiminiz. İdeal durum diye bir şey aramayın. Böyle bir şey yok. Nereye giderseniz gidin, muhakkak ki negatif olarak düşündüğünüz bir şey başınıza gelecektir. Örneğin okuduğunuz okul olan I S B yani Indian School of Business'a girmeyi cennete girmek gibi sanan birçok kişi şimdi o okulda okurken birçok negatif durumdan bahsediyordur. Burası iğrenç bir yer, sürekli siyaset var, sürekli saçmalıklarla uğraşıyoruz diyen birçok insan vardır. Öyle insanlar var değil mi?
Eminim öyle insanlar varlar. Ama sizler onlardan olmayın. Çünkü her nereye giderseniz gidin sorunlar olacaktır. İki farklı insan olduğu anda sorunlar da olmaya başlayacaktır. Bizim bu sorunları nasıl yönettiğimiz ise bu sorunlara karşı bilinçli ve farkında bir cevap verip vermediğimizle ilgilidir. Bilinçli ve farkında yanıtlar ya da zorlayıcı ve dürtüyle verilmiş tekrarlanan cevaplar. İşte bu ikisi kendimizi nasıl yönettiğimizi belirler. Bu bütün dünyada bir sendroma dönüştü. Çünkü herkes biraz Freud okudu, biraz Maslow okudu, biraz tüm o Avrupalı psikiyatrik şeyleri okudu ve herkes sonunda psikiyatrist oldu. Bunun üzerine de benim ebeveynlerim bu şekilde olduğu için ben de bu şekildeyim diyorlar. Hadi ama sizin zekanız nereye kayboldu? Eğer o şekilde ebeveynlere sahipseniz asla ve asla öyle olmamanız gerekmez mi? Öyle değil mi? Eğer ebeveynleriniz çok kötü bir şekilde yaşadılarsa onların ne kadar kötü yaşadığını görüp onların yaptığı hataları yapmamak sizin işiniz değil mi? İnsan zekası bunu yapacak yeteneğe sahip değil mi? Bizler bu dünyadaki en gelişmiş canlılarız. Evrimsel olarak doğanın sizi bu zeka seviyesine, yani bu gezegendeki evrimin en tepesine getirmesi milyonlarca yıl aldı. Bu evrimsel zirvede olmanıza rağmen zirvede olduğumuza dair bir davranış sergiliyor muyuz? Hala başkasının başının tepesinde oturuyor ve hala dünyanın zirvesini düşünüyoruz. Hayır, şu an insanlar olarak zaten dünyanın zirvesindeyiz. Ama nasıl davrandığımıza bir bakın. Sürekli bir şeyler hakkında şikayet edip duruyoruz. Şunu anlamanızı istiyorum. Hayatın bize ne gönderdiği sizin seçiminiz olmayabilir. Ama o gönderilen şeyi bizim nasıl değerlendirdiğimiz yüzde yüz şekilde bizim seçimimizdir. En azından bunu anlamalısınız genç arkadaşlarım. Eğer ki potansiyelinizin bu dünyaya açılmasını istiyorsanız hayatınızda düzeltmeniz gereken bir tek önemli şey var. Bu da sizin hayat deneyiminizin, bu huzur olabilir, karmaşıklık olabilir, keyif veya hüzün, saadet ya da ıstırap olabilir. Her ne olursa olsun tamamen sizin tarafınızdan yaratıldığını anlamanızdır. Diğer insanlar ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Kendi oyunları içinde kendi yöntemleriyle oynuyorlar. Ama tüm bu yaşananlara sizin verdiğiniz tepkiler ise deneyimlerinizi oluşturuyor. Eğer şu an sizi aşağılasam bu sözler benim ağzımdalar ve bunlar mermi değiller. Gerçek anlamda sizi vurup yaralayamazlar. Ama sizin kendi tepkinize bağlı olarak benim söylediğim sözlerden dolayı sizler acı çekebilirsiniz, değil mi? Size aynı şekilde bilmediğiniz bir dilde ama gülerek aşağılasam size güzel şeyler söylediğimi düşünürsünüz. Öyle değil mi?
Bunun üzerine de bana oldukça nazik bir şekilde karşılık verirsiniz. Söylemeye çalıştığım şey, kendi deneyiminiz sizde ne yaşandığı ile yüzde yüz oranda ilgilidir. İnsani deneyimlerin hepsi içeride oluşur, dışarıda değil. Dışarıdaki etkiler evet oradalar. Fiziksel olanlar haricinde onların bizi etkilemesine izin veren de yine bizleriz. Fiziksel olarak örneğin bir savaş alanındaysanız ve biri size ateş ediyorsa durum tabii ki çok daha farklıdır. Bu durumlarda tabii ki farklı bir reaksiyon verilmelidir ki bu durumda dahi ne kadar bilinçli ve farkında hareket edilirse hayatta kalma şansı da o kadar artacaktır. Yani insan olmanın ayrıcalığı şudur. Kendi yaşam deneyimimizin nasıl olması gerektiğine karar verebilmemiz. Diğer canlılar doğanın onlara verdiği içgüdüler ile tekrar eden hareketler yaparlar. Bizim onlardan farklı olmamız gerekiyor. Ama çoğu insan bunu maalesef ki çürütüyor ve onlar da tekrarlayan reaksiyonlar gösteriyorlar. Bunların hepsinin üstünde ebeveyn konusuna gelelim. Onlar kendi hayatlarını bildikleri en iyi şekilde yaşıyorlar, değil mi? Eğer daha iyisini bilselerdi, daha iyisini yaparlardı. Onlar en iyi bildiklerini en iyi şekilde yapıyorlar. Evet, sizin bu dünyaya gelmenize vesile oldular ki bu oldukça büyük bir olay. Belki isteyerek bile olmadı ama sonuç olarak siz doğdunuz. Yemek ve eğitim gibi ihtiyacınız olan şeyleri de size verdiler ve sizi bir seviyeye kadar getirdiler. Sürekli olarak geçmişe bakıp durmayın. Sizi büyüttüler, artık birer yetişkin oldunuz. Hayatta kaldınız. Birçok çocuk çok küçük yaşta ölüyorlar. Gereksinimleri ebeveynleri tarafından karşılanamayan milyonlarca çocuk ölüyor her yıl. Sizi doğurdular, büyüttüler ve hayattasınız. Ama hala geçmişe bakıyorsunuz. Onun yerine ileriye bakın. Çünkü geçmişinizi değiştiremezsiniz. Dünü değiştirmek için bir yol yok. Ama yarını kendiniz yaratabilirsiniz. Haydi hep beraber onun yaratılmasını sağlayalım.